Herkese selamlar. Bugün 17 Temmuz iddaa tahminleriyle birlikteyiz. Herkesten özür diliyorum. Videoyu atamadım. 6'da maç başlayacak mesela bir tane. Atamadık. Çünkü 2 saattir burada olay var Çınarcık'ta. Tam bizim sahilin orada. Zabıta, halk, herkes birbirine girdi. Ulan benim olaydan hiçbir ilgim yok. Zabıta bana geliyor. Ben halk beni koruyor. Halk onlara geliyor. Zabıta onlara geliyor falan. Bayağı olay yaşadık. Biber gazı, biber gazı her şey var. Herkesten özür diliyorum. Bak şu an olay devam ediyor ama ben 2 dakika kaçtım. Videoyu çekip geleceğim. Çok uzatmayacağım. Hızlı konuşacağım. Haberlere çıkar bak Çınarcık. Yarın herhalde haberlere çıkar. Çünkü polisler herkes kameraya çekiyordu. Ya da Google'a yaz yarın Çınarcık olay falan çıkar illa. Şimdi dün oynadığım kuponu attım. Oynayacağım kupon diye. İki maç. Valladolid gol atar ve Mallorca KG var. İkisi de geldi. Oynayanlara tebrikler. Onu şimdi göstermeyeceğim. Çünkü ona dedim zaten gösteremem. Ben bayiden oynuyorum yüksek oynadıklarımı. Uzun zaman sonra tatile geldiğimden beri ilk defa banko kupon vermeyeceğim demiştim ama bak bu maçlar olur dedim. Bu maçlar olur dedim. İkisi de geldi. Oynayanlara tebrikler. Onun dışında bir tane de işte zevkine ver. Beni tek kupon kesmiyor. Böyle atıyorsun yüksek tutuyor, kazanıyorsun. Tamam eyvallah. Sıkılıyorum beklerken. İşte bir tane de İsveç'e girdim falan filan bir şeyler yaptım. Öyle zevkine takip etmelik. Hiçbir kazanma amacım yok. Tamamen zevkine. Gördüğün gibi o kupon tuttu. Bunların hepsi size verdiğim maçlar. Hiçbiri size vermediğim maç değil dünkü. Hammarby galibiyeti 1.90. Mallorca KG var. Atletico Madrid maçı 1.5 üst. Valladolid bir gol atar. Malmö kazanır. Norrköping kazanır. Falandı filandı. İsveç'te dün 4'te 3 yaptık. İsveç'i herkes kolay kolay tahmin edemez. İsveç zor bir lig. Bugün tahminlerine geçiyorum. Gideceğim birazdan. Şimdi bu Letonya'da Ventspils maçı var. O 2.5 üst veya karşılıklı gol var denenebilir. Aynı şekilde Letonya'da Valmiera Daugavpils maçı var. Saat 8'de şu maç. Buna da 2.5 üst veya karşılıklı gol var. Tamamen size kalmış. Daha sonra şu Marienheim maçı var. SJK Marienheim. 6.30'da Finlandiya Ligi. Sürpriz. Deplasman sürpriz gözüküyor. Deplasmana bir çifte şans deneyebiliriz. Deplasman çifte şans 1.55. Daha sonra İtalya <clears throat> Biber gazı sıktılar buraya da. Boğazım yandı ya. İtalya'da şu Crotone Salernitana KG var. Perugia Cremonese KG var. İtalya'da iki tane KG var denemesi yaptım. Daha sonra İspanya ikincilikte bugün karşılıklı gol varlara gideceğim. İşte yüksek orandan. Hepsi yüksek oran. Hepsi 1.90, 1.75 gol varları. Bak 1.95. Huesca Numancia KG var. Mirandes Deportivo KG olabilir. Çok bakmadım, bakamadım zaten. Öyle çok da fazla güvenmiyorum. 1.75 karşılıklı gol var oranı var. Almeria maçı var. Ona da karşılıklı gol var deneyeceğim. Tabii hepsini oynamayacağım ben bunların. Arasından seçip öyle oynayacağım. Sadece şunlar olabilir diyorum şu an. Tenerife Lugo KG var. Bu da KG var. 1.90 oranı var. İşte şu maçlar. Şurada gördüğün İtalya ve İspanya'nın alayına KG düşünüyorum ama tabii ki de daha eve gidince detaylı bakacağım. Şu an fırsat bulamıyorum. Belki bugün kupon bile yapamam. Şimdi ne varmış başka? Şu olaylar bir bitsin de. Tahminler böyle işte. İspanya'da işaretlediklerimin hepsine KG var düşünüyorum. İtalya'dakileri de KG var düşünüyorum. İşte şu maç Marienheim maçı, SCK maçı 0-2 çifte. Şu Letonya'daki iki maç, Ventspils ve Valmiera maçları KG var veya 2.5 üst, kafanıza yatanı değerlendirin. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere.